Herkese iyi günler. Bugün Mardin'imizi uçuracağız bakalım. Bizim Mardin'imiz fazla uçmuyor biliyorsunuz. Bakalım uçurmayı deneyeceğiz. Uçarsa eğer. Bunu buraya koydum. Eşinden ayırdım. Dün ayırdım. Bu dişimiz ile şu erkeğimize vuracağız bakalım. Kanat postayla bunu vuracağız ama yavrular böyle. Geçen attığım videodan büyükler mi bilmiyorum. Bir saniye, bir saniye. Evet. Bunlarda küçük kalma mı var bilmiyorum valla. Küçük kalma dediğim yani geç büyüyorlar galiba. Ama full yani kanatları. Bu birincisi, öteki bakalım. Bu da hafiften kırgın. Hala hep olduğu gibi kırgın. Buraya devam ediyor. Şöyle. Bu da böyle. Ondan sonra bakın. Yeni kuşlar geldi. Bir takım. Kızma var. Adana'mız var. Ondan sonra burada bir tane yumurta yavrumuz var. Bayağı büyüdü. Evet, Mardin'imizi bakalım kaldıralım. İnşallah kalkar. Bizi yanıltmaz. Bakalım. Fazla uçmuyor. Maksimum üç dört dakika uçar. O da uçarsa eğer. Bunda tüyü atlasın, ondan sonra onu da uçuracağız bakalım. Evet. Şöyle atalım, sopamızı da ayarlayalım. Evet. Çatıya falan konmak istiyor ama kondurmayacağız, uçuracağız. <laughs> Zaten böyle başta zorluyor. Ondan sonra kendi kendine yükseliyor. Artıkın bayağı alıştı. Bakın bizde bir tane beyaz Mardin vardı biliyorsunuz. Yok. Bu eşini görünce taklatıyor. Eşinle birlikte salın bakalım neler yapacak. Eşini biliyorsunuz. Bakıcı bunlar. Bakalım eğer tekrar uçarsa.
Bismillah diye atalım bakalım. İnşallah uçarlar. Bunlar da bayağı fazla geldi falan. Çok uçmayı seviyorlar. Yok kalkma lan. Yapacak bir şey yok. Kalkmadı ya. Ay. Biz de uçanlarımızı sayalım. Uçanlarımızı salalım. İşimiz. Bakın yavruyu da gösterelim. Mardin belki böyle takla atar bunlarla birlikte. Hop. Haydi hadi çıkma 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 çıkma. Evet. Saldık hepsini. Oo, bayağı ortalık karışmış. <laughs> Ay. Şurada iki tane bakın baba bak. Bakın. Şurada beyaz var bakın. Gördünüz mü? O bizim işte tozluklu beyazımız. Hani Mardin'imiz vardı ya. O. Baba baba. Görüyor musunuz? Hani bizim tozluklu beyaz Mardin'imiz vardı. O değilmiş lan. <laughs> O zaten bakın bizim Mardin oraya gitti ya. Oradan kalktı. O zannettim bir an. Bizimkiler niye yanına geldi? Adamın kelebeğiymiş. Kelebeğin de bari <laughs> buraya çektik. O tozluklu basık beyaz Mardin'imiz buralarda. Ama artık yoz olmuş maalesef. Geçen şu karşıya geldi, yakalayamadık. Şunun da ağzını niye böyle açıyor onu bilmiyorum. Aha gelmiş konmuş bu. Ötekinden nerede bulabilir miyiz? Hmm, maalesef. Nerede yani? Bakmaya deniyorum da yok. Ben tepede bir şeyler var ama ha. En tepedeler, bayağı tepedeler. Yükselmişler bayağı. Şöyle. Bu yavrularımız da bayağı büyüdü. Bangolar, postalar kalktı ama maalesef Mardin kalkmadı. Bir kalksa onlar inince büyük ihtimal bir ben bir onu kaldırırım. Tabii video çeker miyim onu bilmem. Yani videoda mı takla atmak istemiyor onu bilmiyorum. Geçen bir sürü takla attı. Bu arada bunun altındaki yumurtaları kaydırdık şuraya.
Hünkârımız yatıyor. Bakıcı. Hünkârı da keşbir dişimiz. Bakalım. Bak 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 gördüm. Şimdi gördüm. Bak şu tarafa gidiyorlar. Aha bak geldiler. Aha da. Bir posta var. Ötekinler bango. Nereye gitti bunlar? Gene nereye kayboldunuz Allah aşkına? Şöyle. Bu yüzden yani balkonda maalesef çekemiyorum. Durduramıyorum da. O yüzden bu erkekmiş. Öteki balinamız nerede? <coughs> Yanındaymış. Ya bu erkekse bu garanti erkek. <laughs> Bakalım. Ama bunun kafası dişiye benziyor ya. Bakacağız bakalım. Bunlar inşallah. Bunlar yumurtasını kaydıracağım. Nerede bizimkiler? Aha geldiler. Ha şöyle uçsunlar ya görüne görüne. Hepsi dört tam. Neredesiniz? Aha. Şuradan çıkmaları lazım hani. Aha ayrıldılar diyecekten. Sırpon kırmızılarımız onlara yetişti. Yani onlar bu tarafa dönecekti. Onlar aşağı tercih etti. Postayla bango. Oo bunlar çok. Açık yine şurada uçuyor ya. Baba baba. Postayı görüyor musunuz? Nasıl sıkıyor. <laughs> Neredesiniz? Oğlum nasıl uçuyorsunuz siz ya? Şuradan çıkan çıktılar. Bunlar da orada takılıyor. Onlar gelince büyük ihtimal onlar uçabilir. Gel. Kon bakalım hadi. Baba baba baba. Kondular. Bak o tarafa ne gitti ya öyle? Neyse. Burayı da yıkadım sonunda. Dişi beyazımız orada. Bir tane daha Adana'mız var. O da sürpriz olsun. Bakalım. Hmm. Bunlar daha yumurtlamadı. Bunlar niye yumurtlamadı harbi ya? Takır takır yumurtluyorlardı. Hünkârımız yatıyor mu? Yatıyor bakalım. En aşağıda.
Şu yavrumuzu götüre gösterelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Bu anne, annesi olacak galiba. Hop aman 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 kaçmayın. Bakın şöyle şu ton rengi var. Şu hafiften ar arkası kahverengileşmiş. Daha kahverengi. Bakın bunu da böyle dövmüşler ya. Şöyle şuralarını görüyor musunuz bakın. Böyle annesinin ya da şeyi battı. Şurada hafiften bir hatası var. Sıkıntı yok yani yavrusundan gelir. Hatasız. Evet. Bu videomuz da böyle olsun. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.